Beraberiz.
Bir düşman kaldı.
Bu kadar ya bu takım.
Sağlık.
Bu spor hiç kalabalık. Bravo. Özür dilerim. Özür dilerim.
Bir düşman kaldı.
Vurdum kanka.
Güzel. Stunla.
Kanka ben silah almaya gittim.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Bana koyayım.
And my bad.
Son on saniye.
Hey.
Bir düşman kaldı.
Bravo der.
Adamın amına koyayım. Rahatın. Bremen alemiyum. Bremen alemiyum.
Bak kim gidiyor bak A F K'yı bıraktı nasıl açılıyor.
Biri, biri çalsın da
Bana sürekli diyorsunuz ki abi ucuza ve güvenilir bir şekilde nasıl V P satın alırım? Sen nereden alıyorsun? Kardeşim sponsorumuz burada.
Selamun aleyküm.
Kardeşim bu site ucuzun ucuzu. Bak size söyleyeyim, şu an indirim var. Gördüğünüz gibi dört yüz yetmiş beş V P doksan sekiz liraya düşmüş. Yani ölücüler buraya gelebilir, haberiniz olsun. Kardeşim Valorant oynamıyorsun, LoL oynuyorsun. Çok basit. LoL'de de çok güzel indirimler var size dediğim gibi. Abi ben P U B G Mobile'de oynuyorum, U C alıyorum, M dört yüz on altı ile milleti tarıyorum diyorsan burada da U C'miz var. Bir de onu da geçtim. En efsane şey ne biliyor musun? Çekiliş var her hafta. Siz de her hafta bu şekilde bedava çekilişlere katılabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada hala C S oynayan global arkadaşlar, kuşlar, efsane skinler de burada satılıyor. Haberiniz olsun. Kaçırmayın. Yorumlara sabitlediğim linkten kayıt olun ve güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz kardeşim. Seviyorum sizi.
Aa bomba.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oha smoke aldım.
Allah abi hepsi sars.
Şuraya baksana aşkım. Ben smoke
Çok vurdum ya.
Dümen inanmayın.
Oha nasıl anladın?
yüz kırk vurmazsın oğlum sen.
kırk.
Orospu çocuğu. Burada bekliyor hala.
Bir düşman kaldı.
yüz on vurmuşum bir ona.
Bak vurayım mı onu bak? Onu satıyor.
Hayır.
Orospu pik atayım mı adama? Cypher'dan bebeğim. Kral ne yaptın?
Allah'ını seven üstüme toprak atsın!
Salaksın kanka. Lan Burak.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
O da main. elli bir vurdum. Vurun lan.
Bir can.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
That one bro. I'm a healing.
Helal.
Ah.
Ayakta kalan son oyun.
Ah ah ah.
Ya.
Helal.
Artık yok kardeşim. Bir tane var burada. Biliyordum ama piçin oğlunu. One that bro.
Helal.
Helal.
Oh my fucking god my brother.
Under. Under.
Oğlum her yerdeler. Kur'an çarpsın. Mouse'da yer kalmadı. Vuramıyordum az kalsın seyirci. Elim duvara çarptı.
Atladı adam ya.
Arkama atmasın ultiyi. Bak biliyordum amına koyayım. Ya var ya deli olacağım ya.
Info var mı? Bir dakika. Eli olma bir dakika.
Abi bir tane orası var.
Üf. Oha.
Orospu evladına bak, bana da bir tane attı. kırk vurdum ona.
Versene abi.
Oh. Oh.
Ya gel de sövme Özkan'a dur şimdi. Ne yapıyor lan o? One H P. Sage bir can. Heal alıyor. Solda. Helal. Helal.
Saldıranlar kazandı.
D R C takımıyla rövanş mı atıyoruz?
Hani?
Evet derece.
City. Helal lan. Helal.
Smoke hazırlayacağım Heaven'a.
Arka var, arka var.
Bir tane bir tane Heaven.
elli vurdum kanka Cypher'a. Nice.
Bravo.
Yat lan! Yat!
Yat.
Ayakta kalan son oyun.
doksan üç jet seksen Viper.
Çekilin yolumdan. Düşman kaldı.
Sol sol. Ah oğlum.
seksen. seksen vurdum ya.
Solda bir pompalı. Oğlum ya. Şaka gibisiniz oğlum siz ya. Vallahi. Oyna oyna oyna.
Atlayacak. Sarsıcı abi.
Hala Heaven. Last Heaven last.
Heaven last heaven.
Salladı.
Sarsın şu an. Ben de falan.
Tavuk salla. Tavuk kör. Tavuk yanıyor. Tavuk kör. Tavuk öldü.
Bence girmeyelim.
Öldü, tepedeki öldü.
Helal.
Arka var.
Short.
iki iki.
Güzel güzel.
Tamam.
Hala short.
Hala var, hala var.
Spike A'da düştü.
Allah'ım.
Aynı yerde evet.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Arkada.
Arka.
Şaka gibi ya.
Short.
Short'ta abi.
Çok iyi. Ya orospu çocukları judge oynuyor, kafayı yedim ya. Hepsi judge oynuyor. Bak sen de. Tek
Şimdi eğlenme sırası bende. Spike ortada düştü.
beş.
Bir tane short. Abi dönüp alabilsem var.
Koştu mu short?
Yo yo gitti gitti.
Hayır hayır koşmadım.
Smoke'larla spike alsam.
Bir düşman kaldı.
Sen çok iyisin.
altmış beş last. altmış beş.
Careful.
Bekle bakayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anana tokatlayayım orospu evladı.
Öyle.
Helal.
seksen.
Düşman kaldı.
Çok iyi be. Çok iyi be.
Helal bravo.
Dur dur dur.
Oğlum dön lan dön.
Üç tane judge var.
Oğlum bende adam niye ayakta duruyor lan? Heh.
<laughs> Bende de var. Bende de var.
Adam esas duruşa geçti amına.
Oğlum öyle vuruş hayatında görmedi ki.
Bir tane vur gene ölü mü?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum. Aa. Vallahi annem ben bu adamla ne zaman oynasam ölüyorum.
Adam
Saydı çeklememiş.
Taraf değişti.
Adam sana saygısından. <laughs>
Ha ne istiyorsun lan? Anlamadım.
La oğlum bu adı Cypher var. Dörtsünüz orada gel.
Sabaha kadar gel ya.
Al bridge, bridge.
Geldim. Geldim kardeş.
Al.
Short iki.
Kanka çık vur, elli vurdum.
C var.
Atıyorum sarsı. Al.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı satayım, o neydi?
Helal let's go.
Ne vurdun lan?
<laughs>
Ya ne oldu C S?
Özkan gülmeyi seviyor ya bak. Özkan poh.
Alalım artık.
Ha, komple oyun bitti amına koyayım.
Aa. <laughs> Adamlar bile dayanamadı ama bu espriye, gördünüz mü?
Savunucular kazandı.